Bana zorla içerik ürettiriliyor arkadaşlar. Onu çekmeyeceğiz dedik, popüler olan eleştirdiğimizi yapmayacağız dediğimiz videoyu çekiyoruz. İngiltere'de kaç para harcıyoruz videosu. Bu günleri de mi görecekti GoyGoyTalks?
Şak.
Neyse, bunların hiçbiri olmamış gibi. Okay Jim Bom, let's go. Dün nasıl sıcaktı abi? Bugün buz gibi.
Bu Nisan mıdır yani? <laughs> Bu nedir abi?
Evet, bu Nisan değildir.
Bu Nisan mıdır?
Böyle Nisan'da yoktur arkadaşlar. Çok güzel bir içerik. İngiltere'de kaç para harcıyoruz? Bu kadar.
Bu nedir ya?
Bu kadar.
Böyle bir ölçü bir <laughs> var mı arkadaşlar?
Videoda bu kadar işte. Bu video linçler dış sesimize sizin için çok güzel bir tablo hazırladı. Sabit giderler, fıtı fıtılar, bilmem neler falan filan. Biz iki kişilik bir aileyiz. Çocuğumuz yok, evcil hayvanımız yok. Bunları düşünerek bu videoyu izleyin. Ona göre ekstralarınızı, masraflarınızı hesaplarsınız. Acaba neyle başlıyoruz? Kira. Kiramız 1400 pound. Evi de gösterdik. O videolarımız da var. Küçük 1+1 ama tatlış. Metrekaresi buraya göre çok büyük bir evimiz var. Biz şehir merkezinde bir ev seçtik. Bu civarlarda 1+1, 2+1'ler Cambridge merkezde 1400 pound. Mortgage olsaydı, mortgage burada çok meşhur yani Türkiye'dekine göre. Aslında neredeyse bunun gibi bir şey öderdik. Buna benzer bir evi belki tutamayız mortgage'la ama bir tık daha aşağısına.
Biraz daha.
Yani mesela biraz daha şehir dışına gidip, örnek veriyorum, 200-250 bin poundluk bir evi 25-30 yıllık bir mortgage'la yaklaşık %10, %15 ya da daha fazla bir peşinat vererek neredeyse bu taksitlere, yani kira öder gibi olabiliyorsunuz. Ya da 100-200 fazlası eksiği. Hani o civarda bir düzen var burada. Takılmayın bunlara. Yani kira öder gibi ev sahibi oluyorsun gerçekten.
Tabii biraz birikiminizin olması gerekiyor arkadaşlar. Sevmez goy goy. <laughs> Hiç böyle şeyleri sevmez. Biraz bir kenara para atmanız, o ev bedelinin %10'unu ödeyebilmeniz, öyle mortgage'a girmeniz.
Evet, ben o para ödenir.
Nasıl ödenir?
20 bin pound falan bulunur. Bizim Türkiye'de bulunur kafası vardır.
Bulunur mu?
Atatürk ne demiş? Yapılır paşam. Bu kafayla biz bulunur abi. 20 bin bulunur. Bak ama bana mesela 200 bin pound bul desem bulamam. Ama 20 bin bulunur. Geldik belediye vergisi. Buradakiler council tax diyor. Türkiye ile kıyasladığınız zaman bu barem olarak çok yüksek. Bizim verdiğimiz belediye vergisi aylık 160 pound. Bunun farklı farklı baremleri var. Ne etkiliyor arkadaşlar? Evinizin uzaklığı, şehir merkezine uzaklığı, daire mi, müstakil ev mi? Aynı apartmanda bile farklı olabiliyor.
Evet, evet.
Evin yeni olup olmaması, bunların hepsinin etkilediği böyle bir A, B, C, D, E, F diye giden bir barem var. Ona göre de belediye vergisi ödüyorsunuz. Bu neyi kapsıyor? İşte belediye temizliği, çöp hizmeti, parkların temizliği falan filan. Türkiye'ye göre düşündüğünde aylık 160 pound gerçekten çok yüksek ama başka bir yerden kesmiyorlar. Geldik faturalara.
Sen sevmezsin ama çok kalem var.
Evet, fatura sevmem. Çok kalem var ve şu an görüyorum buradan gereksiz kalemler de var.
Gereksiz ama her ay ödenen kalemler arkadaşlar. Gerçekten Excel'e olan alerjisi bu çocuğun beni deli edecek.
Excel tablosu niye yapılır ya? Bana bir şunu açıklayın. Faturalar için, ödemeler için bir Excel tablosu yapılamaz. Kusura bakmayın. Faturalar ödenir. Elektrik ve doğalgazımız bir. Yani tek bir yere ödüyoruz enerjiye. Elektrik ve doğalgaza aylık 210 veriyoruz. EPC diye bir şey var. Sizin yalıtım değeriniz. Yalıtım değerinize göre bir para veriyorsunuz. Tabii ki kullandığınız kadarını ödüyorsunuz. Ama şöyle bir durum var. Mesela bizde gelip de sayacı okumuyorlar. Biz okuyup sayıyı yazıyoruz.
Evet.
Şimdi aklınıza gelen o çakallığı düşünmeyin. Abi oradaki sayıyı biz eksik yazsak daha az öder miyiz demeyin. Evden çıktığınız anda görevli gelip kontrol ediyor, bir teyit yapıyorlar. Öyle bir çakallık yok yani. Yapamazsın. Ama zaten şöyle bir şey, sizin ortalama harcamanıza göre sabit bir şey ödüyorlar. Biz o yüzden 210 ödüyoruz. Yıl sonunda bir kontrol yapılıyor. Diyorlar ki az ödediniz, çok ödediniz, alın size fazlası ya da eksiğiniz var diyorlar. Bizim son kontrolümüzde öyle bir şey çıkmadı. Yani komsi komsa yani bıtı bıtı çıktı yani böyle neredeyse o kadar.
Çıkmadı ya. Aynen. Başa baş.
Ha mesela ama şimdi bize şey yazmayın abi. Çünkü dedik ya bizim arkadaşlarımız var mesela ayrı ödüyorlar hani.
E tabii.
Yani bu yere göre değişiyor. Yani Türkiye'de de site evi oluyor, farklı oluyor. Abi Nottingham'da oturuyoruz, böyle olmuyor burada.
Ya.
Sistem doğalgaz farklı ödeniyor. Yalan söylemeyin lan demeyin yani. Farklı, burada da farklı farklı şeyler var. Şehir merkezinde ayrı, başka belediyelerde ayrı. Su. Suya 46, aylık 46 ödüyormuşuz. Bence çok. Ben bunu görünce biraz çok geldi bana.
Çok.
Hadi elektrik, doğalgaz, enerji ücretleri artıyor falan da su çokmuş.
Su biraz yüksek ya. Evet. Biraz çok. İnternetimiz reis.
Aa, internet. İnternet biz aylık yine burada aynı sistem taahhüt 18 pound ödüyoruz. 24 ay sonra taahhüt bitmesine yakın onu bir pahalandırırlar kesin. Türkiye'deki sistem olur mu onu söyleriz bak. Hani Türkiye'de şey yapıyorsun ya, abi ben ayrılacağım galiba diyorsun, dur gitme baba deyip sana bir son bir indirim patlatıyorlar. Burada da öyle mi bilmiyorum ama deneyeceğiz.
Onu bekliyorum.
Telefon. Telefonumuza ne kadar veriyoruz?
İkimizin de totalde 40 pound yapıyor. İkimizin 20-20 evet.
20-20 gibi. Aynen. O da taahhütlü.
Yani o da fix bir paket.
Türkiye'deki gibi bir paket. Gelelim BBC License. Çok goy goy dönüyor burada. TV License. Yani ne? TRT payı. Bununla çok kavga eden de var. Çok normal karşılayan da var. License'ı isteyenler ve istemeyenler. Nedir bu abi? Siz canlı yayın izliyorsanız, bakın canlı yayın diyorum şey değil. Yani sadece televizyonunuzun olması yeterli değil.
Televizyon değil.
Canlı yayın izliyorsanız 14 pound'a geliyor. Aslında hani haberleşme vergisi gibi diyen de var. Canlı yayın alıyorsanız bu hak için bir vergi ödüyorsunuz gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Siz televizyon aldığınızda bunun evinize bir mektup geliyor. Diyor ki televizyon yani canlı yayın kullanıyorsanız BBC license'ınızı ödeyin diye mektup geliyor. Ödemeyenler de var. Kontrol için geziyorlarmış. Biz İngiliz arkadaşlarımızla da konuştuk. Bir kez bile hayatı boyunca gelmeyen de var.
Yo denk geldi diyen de var. Gelince şöyle bir şey de varmış. Mesela diyelim televizyonunuz var. Diyorsun ki hayır abi ben PlayStation oynuyorum diyorsun. BBC izlemiyorum. Hani bu çakallığı da yapabilir misiniz? Yani gerek yok be.
Gerek yok, evet.
Gerek yok abi, çalışma izninizi yakmayın yani.
Bir şekilde.
<laughs> Ya ödeyin abi 14 falan.
Hiç gerek yok. Ayda 14 pound için.
Hiç gerek yok.
Yani.
Geldik.
Ya da <laughs> ya da ben de daha konuşulmayan <laughs> çok şey konuşulacak bugün.
Ne demek? Bir dakika, bir dakika.
Reis.
Yazıyı gördüm. Burada Goygoy Reis'in iddia masrafını söyleyelim.
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar.
Benim bahis masrafımı buraya mı koydun sen?
Burada gerçekleri ortaya serelim.
Ya arkadaşlar ben aile bütçeme katkı sağlayamayacak mıyım?
Katkı, <laughs> pardon, özür dilerim, katkıymış arkadaşlar.
Ya
Ben çok özür diliyorum gerçekten.
şurada ayda 50 pound iddiam var. Çok görülüyor ya.
Düz mantık.
Evet.
Arkadaşlar her gün konuşuyor. İki farklı iddia grubu var. İkisiye de 5'er pound oynasa günde 10 pound kesin gidiyor ve sen ayda 5 gün oynamıyorsun o iddiayı.
Her gün öyle bir şey. Yavrum öyle bir şey yok.
Bir de yani dünyanın her yerinden <laughs> iddia oynayamazsın arkadaşım sen.
Bir. Evet, geçen gün snooker'da oynadık. Çok güzel arkadaşlar. Snooker'da nasıl puan alınır bilmem ama öğrendim.
Hiç bilmiyor <laughs> yani.
Bahis sitelerinin böyle katkıları var. Oynuyorsunuz, bir anda bir öğreniyorsunuz snooker'da nasıl sayı kazanılıyormuş öğrendim ben mesela.
Gizli gider buraya kaç ekleyeyim yüzün üstüne?
Kesinlikle 50 pound ama taş çatlası oynuyorumdur.
Asla değil.
Ben iddia kısmını, benim içkim yok, kumarım yok.
Kumarın var.
İçkim de var.
Kumar içkin de var.
Evet, ikisi de var.
Bunda bu ne var bilmiyorum ama o kahvedir umarım.
Hayır, bu kahve. Gerçekten bu kahve daha erken.
Ha, okey.
Ama biraz daha beni böyle sinirlendirmeye başlarsa şimdi şuradan Tesco'dan 2 tane bira alacağım. <laughs> Neyse. Aylıkta 150, 150, 150, 300 düşünün aileye şeyler. Hanımefendi de ne alıyor? Geçen gün ne alındı biliyor musunuz? En büyük eksiğimiz alınmış evde. Ben evde bakıyorum bir eksik var, bir eksik var. İyi düşünmem lazım falan diyorum. Bir baktım kocaman kargo geldi. Ney? Zaten evimiz çok büyük olduğu için ona tam ihtiyacımız vardı. Kağıt öğütme makinesi alınmış. Ve öyle hani bir küçük iki kişinin yaşadığı bir aile için değil, 100 kişilik ofis için şey alınmış.
Ne yapayım?
Böyle bir haznesi var, bitmez. Kaç tane kim bilir orada kağıt öğüteceğiz.
Bu önemli.
Ve o bilgiler çok önemli. Değil mi o kağıttaki bilgiler?
Aşırı önemli tabii ki.
Abi abartmayın ya. Kağıdı böyle buruşturursun atarsın, bitti.
Güzel bir kalemimiz daha var. İçkim yok, kumarım yok diyen reise.
Ne kalemi?
Market alışverişi ama yeme, içme, alkollü, alkolsüz bütün içecekler ve ev temizliği de dahil diyorum buna.
Aa, bu herkeste olan. Herkeste olan iş. Evet. Tamam. Güzel.
Güzel.
Ne demişiz?
500 pound.
500. Doğru demişsin. 500 pound aylık arkadaşlar market alışverişi.
Her şey.
İşin içinde bunun aynen yediğimiz yemekler de var, sebze de var, süt ürünüdür, bilmem nedir, ekmeğimiz, kahvemiz.
Her şey.
Temizlik masrafları.
Evet.
Evet var bu.
Tamam, sabitlerimiz bitti. Şimdi herkese göre değişkenlik gösteren bazı giderlerimiz de var arkadaşlar.
Herkese göre değişkenlik derken ne olabilir ki yani? Ne gibi mesela?
Ne olabilir mesela senin şu an üzerinde giydiğin <laughs> markalı şeylerimiz. Kaliteli, pardon.
Arkadaşlar ya normalde genellikle nedir hani? Popüler olan nedir? Erkeğin kadına çok kaliteli giyiniyorsun, bak paramızı boşa harcıyorsun demesidir. Arkadaşım ben az ama öz giyiniyorum. Birazcık kaliteli giyinmeyi seviyorum ya. Birazcık kaliteli giyineceğim. Çok da değil. Genellikle zaten eşofman, onlar da kaliteli olsun istiyorum ya.
Parfümünüz de var beyefendi bunun içinde. Deodorantınız var.
Deodorant benim market alışverişine girer zaten. Marketten ben deodorantımı alıyorum. Şimdi hepinizin Türkiye'de sürekli aldığı bir doldurma parfüm var ya. Onu İngilizce söylüyorsunuz adını. Onun açılımı neymiş biliyor musunuz? Doldurma parfüm. Bir de bilerek diyorsunuz ki İngilizce okuyorsunuz. Ben de oradan alıyorum. Bence çok da kaliteli ama adını İngilizce okuyoruz abi. Ben bir gün kadına sordum orada. Dedim ki bunun açılımı ne? Daniel Parmesan gibi bir şey bekliyorum.
Gibi, evet. Yani çok mantıklı olurdu bu arada.
Evet. Doldurma parfümmüş. Bu arkadaş ne yapıyor biliyor musunuz? Türkiye'deki o meşhur çiğ köfteciye Comogen dedi. Comogen.
Ya ben onu... <laughs>
Fransızca okudu. Çiğ köfteciyi Fransızca okudu be.
Evet, olabilir <laughs> böyle hatalar. Yok mu ya efsane şarkı sözlerini yanlış anlama hataları?
Vardır, evet.
Seninki ne? Senin en efsane yanlış anladığın şarkı sözü.
Çıkarıp Kanlıca'nın orta yerinde bir taşa.
Ortaya, evet. Doğru.
Çıkarıp Kanlıca'nın orta yerinde bir taşa. Peki mesela harbiden bak şarkıda şunu soruyorum ve yorumlara yazın. Bunu herkes, Türkiye bence bunda da ikiye ayrıldı abi. %50-50 çıkar bak anket yapsak. Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki neslimize mi, resmimize mi? Ve Türkiye burada da kesin ikiye bölünecektir. Kişisel bakıma da 300 koyduk arkadaşlar.
Evet.
150-150. Buna kıyafet de diyebilirsin. Hani aldığın taksitli kıyafeti de koy. Bir şey de koy. Artık yeter, toplayalım.
Kendine toplayamayız çünkü daha da giderlerimiz <laughs> var bizim belli başlı.
Sosyalleşme harcamaları. Doğru. Bu da publara gidiyoruz, dışarı çıkıyoruz, şey yapıyoruz.
Evet. Evet. Yani bunu konseri, tiyatroyu, her şeyi koyun. Biz aylık 200 pound yazdık.
Aynen doğru. Yani aylık 200 pound dışarıda yemeğe harcıyoruz biz. Biz çok böyle çok gezen bir...
Dışarıda çok yemiyoruz ya.
Biraz biz asosyaliz ya.
Biz biraz asosyaliz.
Gerçekten açık söyleyelim, biz biraz asosyaliz. O yüzden 200 pound harcıyoruz, çok değil.
Ve tatiller.
Yavrum tatile gidemiyoruz ki. Nereden? Memlekete gidiyoruz anca tatil diye.
Yine onu da aylığa vurduğumuzda bir 200 pound gibi bir giderimiz bazen daha fazla bile oluyor olabilir.
Evet, 200 pound doğrudur.
Ama ben şimdilik evet geçen seneden aylık 200 pound hesapladım. Aa, benim en sevdiğim kapanış kalemi.
Çok saçma.
Nefret eder. Ben bir acil durum fonu tutuyorum arkadaşlar. O da Her ay işte 200-300 pound da oraya atıyorum. Hani
Bırakın ya hayatı yaşayın. Öyle acil durum fonu diye bir şey olamaz ya. İnsanlar bana hak verecek. Türkiye'de insanlar şu anda kredi çekiyor, kredi kartını ödüyor, onu kapatıyor, bunu yapıyor. Hayatı yaşamaya çalışıyorlar.
biliyorum.
Zaten kaçıyor hayat. Ne acil durum fonu ya?
Biliyorum. Biz de
Yaşayın abi hayatı. Ne acil durumu ya? Hayat bu.
aynısını biz de yaşadık yavrum ama acil durumdan kastımız bir şey olur. Burada sağlık sistemi hiç iyi değil.
Ben size net bir şey söyleyeyim mi? Acil durum fonunun kontrolü de bana verilse ve ben onu bahiste 1'e 2 katlasam.
<laughs> Bittik.
Ve arkadaşlar nereye geldik?
Ve total.
Patron, hesap. <laughs> Hepsi şimdi geliyor.
Hesap. Ben hazır değilim. <laughs> Ben hazır değilim.
Hayır. Hesapladın zaten. Burada kameralara oynama. Hesabı zaten biliyorsun.
Acil durum fonunu da 300 pound hesapladım en son.
Tamam, 300 de her ay kenara koyuyoruz. Okey.
Ve 3500 pound arkadaşlar totalimiz.
Herkesin kendine göre ekleyebileceği bir şey vardır. Ama burada bence işin özü 3500 demek. İki kişi yaşıyoruz. Kişi başına 1750'lik bir yük veriyor. Yani 1750 kazanması gerekiyor. Bu da daha önce de söyledik. Asgari ücret 1600-1700 pound civarı. Zaten bunu kazanabilirsiniz. Çok rahat. Kaldı ki daha farklı sistemlerle dışarı çıkmıyorsunuzdur, daha fazla evde yiyorsunuzdur.
Evet.
300 pound'a da halledebilirsiniz yiyeceğinizi, içeceğinizi.
Ve iddia oynamıyorsanız mesela.
Gençler biz kapatıyoruz çünkü biraz daha durursak Nisan günü götten aldık soğuğu, kesin cırcır olacağız. O yüzden her zaman GoyGoy'a devam. Bir de bir şey diyeceğim. Harcayın abi istediğiniz kadar. Boş verin ya. 3 günlük dünya ya.